Ermenileri kullanarak Hocalı katliamını yaptılar. 20 Ocak katliamını yaptılar. Aydınlarımızı öldürttüler. Ve bizi kendi topraklarımızdan sürdüler. Azerbaycan'ı böldüler. Rusya bizim en azili düşmanımızdır. Bunu biliyoruz. Alenen söylemeye ne gerek var? Bunu herkes biliyor. Bunu bilmesek tarih bilir. Kalkmışsınız bunlar. Ya bunlar Türk hayranıdır, bunlar Turan hayranıdır. Erdoğan'ın Turancılıkla ne alakası var? Şimdi mi Turancılık aklına gelmiş? Biz petrol verdik diye, TANAP projesi yaptık diye, TAP projesi yaptık diye Türkiye'yi biz muhtaç haline getirdik. Türkiye mecbur kaldı bize destek vermeye. Eğitim, askeri eğitim destek vermeye. Neredeydi 90'lı yıllarda Türkiye? Niye Özal yardım etmedi? Niye Demirel yardım etmedi? O zaman sesini çıkarsaydı. Şimdi mi aklına geldi kardeşlik? Çaldıran Savaşı'nda niye kardeşlik aklına gelmedi? Elçi Bey bütünlüğü istedi. Azerbaycan'ın bütünlüğünü Tebriz'den keçiyor dedi. Ona Şia dediniz. Şia lakabı taktınız. Ümmetçi demediniz. Siz ümmetçiliği yapmışsınız. Kalkmışsınız bize Turancılık taslıyorsunuz ya. O Turancılığı da biz öğrettik size. Ali Hüseyinzadelerle, Ahmet Beyoğlu'larla, Hüseyin Cavitlerle, Ahmet Cavatlarla, Bahtiyar Vahapzadelerle öğrettik. Siz Turancılık mı anlıyordunuz? Sizin koskoca Ziya Gökalplarınız, Yusuf Akçuralarınız, Hüseyin Nihat Atsızlarınız vardı. Onlara değer verdiniz mi? Ey o demokrat, demokrasini savunancılar, demokrasini savunanlar, neredeydiniz o zaman? Niye onlara değer vermediniz? 80 ihtilalinden sonra o Almanya kaçan Ozan'a niye değer vermediniz? Kalkmış bize Turancılık dersi verecek. Resulzade dünyanın ilk demokratik, Türk dünyasının ilk demokratik cumhuriyeti kuran Resulzade'ye ne değer verdiniz? Ahmet Beyoğlu'na ne değer verdiniz? Niye izin vermediniz orada yaşamaya? Resulzade mecbur kalarak Almanya'ya gitti, Polonya'ya gitti, Romanya'ya gitti. Ve ikinci vatanında hayatını kaybetti. Budur mu Resulzade'ye verdiğiniz değer? Kalkmışsınız bize Türkçülük, Turancılık dersi veriyorsunuz. Ve ben Osmanlı tarihini de biliyorum. Osmanlı nasıl kurulduğunu biliyorum. Bununla ilgili paylaşım da yaptım. Benim vicdanım temizdir. Ve ben Osman Bey'e de, Ataman Bey'e de, Ataman Gazi'ye de, Mustafa Kemal Paşa'ya da, Mete Han'a da, Bilge Hakan'a da saygım sonsuzdur. Onlar devletin kurucularıdır. Biz onlara dokunmayız.
Ama kendini demokrat sanan zatlar AK Parti yanlıları gelmiş bize akıl veriyorlar. Ülkede insan hakları bozulmuş, insan hakları yok. Aklınızı başınıza toplayın. Hiçbir devişmiş ülkelerde izinsiz gösterilere izin verilmiyor. Ve sopayla, zorla Fransa'da, Almanya'da polis şiddeti var. Onlara niye itiraz etmiyorsunuz? Ey demokrat, demokrasi yanlıları, demokrasini savunanlar, neredeydiniz o zaman? Ermeniler tarafından Rusların silahlarıyla silahlanan insanlar 20 Ocak katliamı zamanı Cumhurbaşkanı Özal'dı. Niye yardım etmedin? Niye itiraz etmedin? Hani demokrattın? Hani liberal toplum yaratmıştın? Gelişimci toplum yaratmıştın? Yok, yok. Bunların derdi o Çaldıran meselesini kapartmak ve iki devleti düşman etmek. Bunların amacı odur. Biz hiçbir zaman sizin iç işinize karışmadık. Ama siz bizim iç işimize her zaman karıştınız. Abiyseniz abilik yapacaksınız. Minnet yapmayacaksınız. Şimdi bizim ordumuz da var. Biz kendi ordumuzla, modern silahlarıyla biz Ermenileri ve Rusları bu topraklardan kovacağız. Merak etmeyin. Sadece Hankendi meselesine göre Cumhurbaşkanı Ayaz Mütəllibov sorumludur. Hocalı katliamından dolayı Ayaz Mütəllibov sorumludur. 15 Mayıs'ı darbe yapan Alparslan Türkeş ekibi ülkücüler geldiler, meclisi saldırdılar. Meclisi ele geçirdiler. Budur mu demokrasi? Ve 3 gün sonra İsa Gamber Meclis Başkanı döneminde Laçın koridoru işgal edildi ya. Düşmana teslim edildi ya. O İsa Gamber ki Muhammed Emin Resulzade'nin kurduğu Müsavat Partisi'ni ele geçirerek bir eşkıya ocağına çevirdi. Partini ne hale getirdi? Partinin değerlerini sarsıttı. Ve Müsavat Partisi Rusya ile işbirliğine girerek kendi istihbaratını oluşturdu. Rus istihbaratını oluşturdu. Ve Müsavat Partisi'ni rezil etti. Ve Avrupa koordinasyonunda bazı üyelerin mürteci suçuyla, mürteci suçlamalarıyla Avrupa'da hapsedildiler. Ali Oğuz bazı kesimler vardı. Ali Oğuz mesela Oğuz televizyonunu yaratmış. Ne Oğuz'u ya? Kalkmış utanmadan mavi sema renk Müsavat Partisi'nin bayrağını taşımışlar. İstifa edin Sayın İsa Gamber, Sayın Arif Hacılı. Milli Strateji Düşünce Merkezi kurmuş. Ne stratejisin var senin? Rusya'ya hizmet etmekten başka, Soros ailesine hizmet etmekten başka, Rothschild ailesine hizmet etmekten başka ne hizmetin var?
Ülkede insan hakları bozulmuş, demokrasi yok. Bu ülkede demokrasini Elçi Bey getirmedi mi? Bu ülkede demokratik cumhuriyeti Resulzade getirmedi mi? Bu ülkenin cumhuriyetini kuran Haydar Aliyev anayasa getirmedi mi? 95 anayasasını, Azerbaycan sivil anayasasını kurmadı mı? Kalkmışsınız bana demokrasi bozulduğu var vesaire. Bunlar hepsi fasafisodur. Boş konuşmalardır. Şimdi 4 Haziran darbesinden sonra Surat Hüseynov başbakanlığına üstlenmiş ve Ağdere şehrini Elçi Bey'in azat ettiği, işgalden kurtardığı bölgeni düşmana teslim etmiş ya. Şimdi kalkmışlar Han kendini niye savaşmıyorsun? Gösteri düzenleyenlerin söylemine bak bu. Niye söylemiyorsun Laçın koridorunu İsa Gamber tarafından satıldığını? Cumhurbaşkanı Ayaz Mütellibov'un Hocalı katliamı sonucunda kendini masum ilan ederek meclis konuşmasında benim hiçbir suçum yok, benden el çekin, ben istifa ediyorum. Sonra da utanmadan 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı oluyor. Bu ne demek ya? Uzun yıllar 70 yıl Komünist Partisi'nin mensubu olmuşsun. Hatta Haydar Aliyev Sovyetler karşıtı, Rus karşıtı konuşmasından dolayı sen Bakü'ye bırakmamışsın ya. Ne biçim Cumhurbaşkanıydın sen? Şimdi bize akıl vermeye ihtiyacınız yok. Bizim demokrasi tecrübemiz var. İnsan hakları tecrübemiz var. Sen Amerika'nın uşaklığını yapıyorsun diye ülkemizde kaos mu olmasını istiyorsun? Anarşi mi olmak istiyorsun? 70'li yıllarda Türkiye'deki olan olayları mı istiyorsun? Sağcılar ve solcular birbirine kavga etsin. Ülkücülerle Atatürkçüler kavga etsin diye. Atatürk'ün adını kullandılar bunlar. <coughs> Amaçları şuydu. Ya komünizm gelecek ya gladyocular <clears throat> yani Batı sermayesine boyun eğenler iktidara gelecekler ve kardeş kavgasını yön verecek. Buydu mesele. Bunu da yapan Kenan Evren'di. Gladio'nun başında dayanan Genelkurmay Başkanı ve darbe yapan birçok aydınları, sağcılar ve solcuları asmayalım, besleyelim diyen devlet başkanı Milli Konseyi, Milli Birlik Konseyi geldi, darbe yaptı 12 Eylül'de. Bunların hesabını soruyorum. Bunun hesabını verin. Kalkmışsınız bize demokrasi dersi verir. Bizde hiçbir zaman darbeciler Cumhurbaşkanı olmadılar. Ama siz darbe yapan insanları Cumhurbaşkanı yaptınız ya. Bunun hesabını verin bize. Onun için bize devlet dersi veremezsiniz. Demokrasi dersi veremezsiniz. Bizim ülkemizde, mecliste bir bakan konuştu.